Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle puf çiçeği yapımını yapacağız. Yapılışı oldukça basit, oldukça kolay. Lif süslemelerinde kullanabileceğiniz güzel bir çiçek yapımı. Şöyle yakından göstereyim. Böyle altı yapraklı, ortasında böyle küçük bir tomurcuk yapıyoruz. Çok tatlı, çok güzel duruyor. Yapılışına geçelim isterseniz. Öncelikle beyaz ipimizi alıyoruz. İlmeğimi aldım ve sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen başındakinin içine batıyorum ve bir halka oluşturuyorum. iki zincir çekiyorum. İlmeğimi alıyorum ve bu halkanın içinden geçiriyorum. bir ve iki. Tekrardan ilmeğimi aldım, içinden geçirdim ve bir ve ikinci kez çektiğimiz trabzanlar yapıyoruz. Buraya böylelikle on iki tane yapacağız. Üçüncüyü yapıyorum. İlmeğimi aldım, içinden geçirdim. bir, iki. Tekrardan bir, iki. Aralara da bir zincir çekiyoruz. bir, iki ve bir zincir. Bakalım kaç olmuş? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinciyi yaptım. Bir zincirimi çektim. Hemen göstereyim. Buradakinin başına trabzanın arasına batıyoruz. Böyle yuvarlak oluyor. Göstereyim. Daha sonra böyle ipimizi biraz daha büyütüyoruz. İçine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Daha sonra bir sonrakinin içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı yaptım. Topluyorum.
Topladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ters çeviriyorum. Arkasındaki trabzanın bir tanesinin içinden geçip sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Arkadan öne geldim. İpimi buraya sabitledim. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir sonrakine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Daha sonra topluyorum. Topladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çiçeğimi döndürdüm. Ve arkasındaki trabzanın arkasına sabitledim. bir ve iki. Daha sonra bu trabzanın içine ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, altı yaptım. Şunu kaçırdım galiba. Topladım. Tamam. Daha sonra topladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çiçeğimi ters döndürdüm. Tekrardan arkasındaki trabzanın bir tanesine sabitledim. Bir zincir çektim. Öne döndürdüm ve ipimi sabitledim. Bakın üç yaprağımız oldu. üç tane kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlerliyorum. Bir sonrakine bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı yaptım. Topluyorum. altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Döndürdüm. Arkasına sabitledim. Bir zincir çektim ve döndürüp bir sonrakinin içine sabitliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Topluyorum. altı zincir çekiyorum. Daha sonra ters çevirip arkasındaki trabzana sabitliyorum. Bir, bir zincir çektim. Sonuncuyu yapacağım. Bir ilerisine battım. Yine altı tane batıyoruz. Topluyorum. altı tane zincir çektim. Arkasındaki trabzana battım. iki tane zincir çekip böyle bu arkasındaki ipleri temizliyorum. Daha sonra ortasındaki tomurcuğa geçtim. Ben sarı ip tercih ettim. Sarı ve beyaz yapmak istedim. İsterseniz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Sarı ipimi aldım. İlmeğimi aldım ve sabitledim. Daha sonra zincir çekiyorum ve bir daha kapatıyorum. O çektiğim bol zincirin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ben böyle daha puf puf dursun diye yedi çektim.
Böyle yani bir fıstık yapıyoruz aslında ama içine ben yedi tane battım. Daha puf puf durmasını istiyorum. Böyle ortasına getirdim. Çiçeğimi ters çevirdim. Bu aradan sarıyı alıyorum ve arkaya geçiriyorum. Diğerini de sarı ipi alıyorum. Arkadan geçirdim. Daha sonra iki taraftan alıp düğüm atıyorum. İki kez düğüm attım. Ve böyle çok güzel bir çiçeğimiz oldu. Lif süslemelerinde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Ben sarı ve beyaz tercih ettim. Eminim siz de çok güzel yapmışsınızdır. Şimdiden kolay gelsin.